Ahmet abi merhaba. Başkanım hoş bulduk. Nasıl iyisin? Allah razı olsun. Abi evin sahibi ben
Nefes vereceğim deseydi o gün zaten gelecek. Şimdi o bakımdan altyapı, tozlu, belediyenin yoldur, altyapıdır, temizliktir. O zaten o dükkanı.
Yani değil ben söylemem. Şimdi bu evde 80 tane oy var, benim oyum Fevzi Demirkol'un.
Allah
Ha, ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Allah
Biz gönülden AK Parti.
Allah razı olsun.
Dualarınızı esirgemeyin.
Duayı
Duamız zaten hep güçlü kuvvetli gönüllerimiz.
Hoş geldiniz baba. Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun. Merhabalar. Merhaba, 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 merhaba. Nasılsınız?
Valla gece gündüz o adama biz dua ediyoruz.
Başkan adayım. Desteğinizi bekliyorum. Helal olsun. Duayınızı bekliyorum. Vallahi elhamdülillah. Baba Ahmet, Allah razı olsun.
Sen Şamlı neresi?
Ben Çamlıdere'liyim.
Ha,
Bu Karşıyaka Mahallesi, Devkeşti Mahallesi, Süleymaniye'nin, Ahmet Yesevi Mahallesi'nin, bu mahallelerin ve bunun gibi kenar mahallelerinin hepsinde bir tapu meselesi var. Bu seçimden sonra tapu meselesini vatandaşımızı haksızlığa maruz bırakmadan, mağdur etmeden tapu meselesini adil bir şekilde çözeceğiz. Ben Fevzi Demirkol, AK Parti Fethiye Belediye Başkanı. Nasılsınız? Ben Fevzi Demirkol, AK Parti Fethiye Belediye Başkanı adayım. Desteğinizi beklerim, duayınızı beklerim. Bugün Karşıyaka mahallemizi topyekün teşkilatımızla, belediye meclis üyelerimizle, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla birlikte kapı kapı dolaşmaya geldik. Bu dolaşma esnasında mahallenin ihtiyaçlarını yerinde tespit ettik. Karşıyaka mahallemiz genelde kırsal kesimden göç eden ve göç ettiği zaman da kenar mahalleye yerleşen bir nüfus yapısına sahip.
Bu mahalleyle daha öncesinden bizim bir geçmişimiz var. Kendileriyle kırsal kesimde oldukları zamanda dostluklarımız, muhabbetlerimiz var. O bakımdan yabancısı olmadığımız da değil, bize çok yakın olan, bize çok dost olan, Sayın Muhtarımın belirttiği gibi akrabalık bağı da olan bir yapıya sahip.
Akraba bağı da vardır.
Allah hepsine burada sağlıkla yaşamayı nasip etsin. Yalnız biraz ihmal edilmiş. Fiziki şartlarda eksiklikler var. Bunları Allah nasip ederse biz seçilirsek, belediye başkanlığı makamına oturursak, makamda oturmaya değil, bu dostlarımıza, bu akrabalarımıza, bu vatandaşlarımıza hizmet etmeye geliyoruz. İşte şimdi de eski zamanda çay olarak adlandırılan bir bölgedeyiz. Şimdi hali ortada. İlk önce bunun ıslahı yapılmış devlet su işleri tarafından ama eksiklikler var. Biz bu bölgede vatandaşımızın piknik yapacak şekilde kendilerine bu alanı düzenlemek istiyoruz. Bu gördüğünüz işte pislikler falan olmayacak. Haliliye Belediyesi'ne yakışır bir hizmet getireceğiz ve insanlar burada çoluk çocuğunu alıp piknik yapmaya gelecekler.
Peki devam edeyim tabii.
Bütün kenar semtlerimizde olduğu gibi bu mahallenin de tapu meselesi var. Bu tapu meselesini adilane bir şekilde çözeceğiz. Bu müjdeyi bütün kenar semtlerde yaşayan Karşıyaka, Devteşti, Süleymaniye o mahallelerde ve adı aklıma gelmeyen bütün kenar mahallelerde tapu meselesi diye bir mesele kalmayacak. Bu meseleyi biz adilce çözeceğiz.
Teşekkürler.
O düşünmedi iyice de. Yani meyil var ama
Peki bu orada bir tane yapalım. Hasan'da tek bir yukarı koşuyor. Bir de Karşıyaka mahallesi. Bir yukarı. Aldı. Bakalım başka bir tane böyle kalmayacak ya. Şeyh Cuma.